Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün 20 Mayıs 2025 Salı. Bu yayınımızda Fransa gündemine ve uluslararası gelişmelere göz atıyoruz. Hadi başlayalım. Fransa'nın güneyinde etkili olan şiddetli hava olayları gündemde. Özellikle Occitanie bölgesinde yaşanan yoğun fırtına ve dolu yağışı ciddi hasarlara neden oldu. France Info'nun haberine göre yollar ve demiryolları üzerinde büyük hasarlar meydana geldi. TGV hattı kesildi, trenler tahliye edildi ve birçok okul kapandı. Ayrıca 6 farklı bölgede turuncu alarm durumu devam ediyor ve yetkililer çok daha şiddetli dolu ve fırtınaların görüleceği konusunda uyarıda bulunuyor. Bu tür doğa olaylarının altyapı sistemleri üzerindeki baskıyı artırdığı ve bölge sakinlerinde endişeye neden olduğu belirtiliyor. Le Figaro'ya göre Fransa'daki Müslüman Kardeşler Hareketi hakkında özel bir istihbarat raporu yayımlandı. 7 sayfadan oluşan bu rapor, Fransa İç İstihbarat Birimlerinin çalışmalarıyla oluşturulmuş ve ülkede hareketin gizli yapılarının nasıl işlediğine dair ayrıntılı bilgiler içeriyor. Bu rapor, özellikle ülke içinde şeriat hukukunu tesis etmek isteyen bir grup hakkında oldukça çarpıcı iddiaları barındırıyor. Rapor, Fransız siyaseti ve medyasında tartışmaları da beraberinde getiriyor. Sıradaki haberimize geçecek olursak, Fransa'da yine dolu yağışı ve fırtınalarla bağlantılı olarak gözlemlenen devasa dolu tanelerinin 7 santimetreye kadar ulaştığı belirtiliyor. Fransa'nın güneybatısındaki birçok şehirde ciddi maddi zarar meydana geldi ve bölge sakinlerinden tedbirli olmaları isteniyor. Özellikle şiddetli fırtına bölgelerinde camların kırılması gibi tehlikeler sıklıkla rapor ediliyor. Bir de uluslararası arenadan gelişmelere bakalım. Le Monde gazetesine göre Amerika ile Rusya arasındaki gerginlik azalmıyor. Amerika Başkanı'nın Ukrayna'da barış görüşmelerine kapı aralamak için girişimlerde bulunduğu fakat henüz somut bir ilerleme kaydedilmediği ifade ediliyor. Başkan Avrupa'nın yaptırımları derinleştirme çağrılarına tam anlamıyla katılmasa da Rusya ile Ukrayna arasında doğrudan müzakerelerin önemine vurgu yaptı. Görüşmelerin nihai hedefi ise iki ülke arasında kalıcı bir ateşkes ve barış sağlanması. Bunun başarısı dünyanın dört bir yanındaki siyasi dengelerde etkili olacak. Son olarak yine Le Figaro'dan bir haberle Fransa'daki politik çekişmelere bakalım. Bruno Retailleau'nun Fransa'da merkez sağın başına geçmesinin ardından Marine Le Pen'in liderliğindeki Ulusal Birlik Partisi Retailleau'yu Macron'a yakın olmakla eleştirdi. Bu siyasi atışma hem sağ kanatta yeni bir denge arayışına işaret ediyor hem de bir sonraki seçimlere yönelik mücadelenin zeminini şimdiden hazırlıyor. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.